Sabah namazı vaktinde kılınması için güneş doğmadan önce kılmak gerekiyor.
Evet.
Güneş doğmayla birlikte vakit sona ermiş oluyor. Ancak başka bir vakit girmiyor dikkat ederseniz. Öğle vakti daha sonra değil mi? dört beş saat sonra öğle namazı kılınabiliyor. Ee, bu boş bir vakit deniyor buna kitaplarımızda. Yani ne sabahın vakti ne öğlenin vakti ama arada bir vakit. E, fakat öğle e, sabah namazını e, güneş doğmadan önce kılmadı iseniz bu kazaya kalmış oluyor. Fakat öğle namazında vakti girmiş olmuyor.
Evet.
E, dolayısıyla sabah namazının sünnetiyle ilgili şöyle bir ayrım var. E, yani güneş doğduktan sonra kalktınız. Dolayısıyla namazın vakti geçmiş oldu. En erken kılacağınız vakit kırk beş dakika sonra diyoruz genelde. kırk beş dakika geçtikten sonra kılabiliyorsunuz. Ne zamana kadar? Öğle namazına kadar kıldınız. O zaman sünnetini, sabah namazının sünnetini kılmaya e, diyeceksiniz. E, kazası da denebilir, kaza edilir.
Hı hı.
Yani öğleye kadar sabah namazının sünnetinin kazası mümkün. E, öğle namazının farzı içinde ne diyorsunuz? Vaktinde kılamadığım sabah namazının farzının kazası diyorsunuz. Öğle namazı vaktine kadar. O halde sabah namazını sünnetini diğer sünnetlerden ayıran husus, öğle namazına kadar sabah namazını kılacağı, kıldığınız takdirde e, sünneti de kaza ediyorsunuz ve e, diyorsunuz ki vaktinde kılamadığım sabah namazının sünnetinin kazası bir, daha sonra da sabah namazının farzının kazası şeklinde söyleyeceksiniz. Ancak öğle namazı vakti girdikten sonra sabah namazını kılma durumu hasıl olacak olursa o zaman sabah namazının sünneti kılınmıyor. Sadece sabah namazının farzı kılınıyor. Yani burayı ayırmak lazım. Öğleye kadar mı kıldınız? Öğleden sonra mı kıldınız ayrımı var. Öğleden önce kıldıysanız sabah namazının sünnetinin kazası. Öğleden sonraya bıraktıysanız sabah namazının sünnetinin kazası yok.